Son şu mikrofonları bir yıllardır mikrofon tutamıyorum böyle kalabalık. Nasılsınız Enes Bey?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok şık görünüyorsunuz her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler yapıyorsunuz? Çok kısa konuşalım o zaman. Projeler var mı?
E, neler yapıyorum? Ya bu ara çok yoğunum.
Hı hı.
E, işte biliyorsunuz zaten yeni bir projeye başlıyorum.
Hı hı.
E, ondan dolayı hazırlık süreci var. E, hazırlık süreci, provalar falan çok yoğun geçiyor bu ara.
Hı hı. Hangi proje olduğundan birazcık bahsedebilir misiniz? Bilmeyen izleyicilerimiz vardır çünkü.
Tabii ki e, O G M ile beraber e, yeni sezona bir iş yapıyoruz.
Hı hı.
E, hocamız, yönetmenimiz Cem Karcı. Evet, süper. E, o şekilde sezona iddialı bir işimiz var.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizleri, açıklayabiliyor musunuz?
Tabii ki e, yani çok fazla şey <laughs> söyleyemiyorum aslında hikaye olarak ama karakterimin e, birazcık özetini söylersem e, Yusuf karakterini canlandıracağım.
Hı hı.
E, güzel, e, yüreği geniş, e, delikanlı bir çocuk. Öyle bir karakteri canlandıracağım. Onun için iyi şekilde e, oynamak için de şu anda zaten hazırlık süreci bayağı bir yoğun geçiyor.
Süper. Özel hayatınızda çok yüreğiniz geniş midir yani?
<laughs> Yok, sabit. <laughs>
Biliyoruz az çok da bu yaz tatil yapamamışsınız, öyle duyduk.
Ya bu yaz evet, e, aslında ta, ya kendi isteklerim vardı, böyle şunu yapacağım bunu yapacağım diye kafamda netleştirdiğim şeyler vardı. Onlarla ilgilendim daha çok. İşte hobiler olsun, tenis, ata binme falan gibi böyle birkaç bir yer gezmek istiyordum. Onları yaptım, onları gerçekleştirdim.
Aha.
İşte birkaç okuduğum projeler vardı. Onlar hakkında işte bir görüşmeler vardı. Menajerlerimle onlar hakkında görüştük falan. E, öyle geçti yazın.
At binmeye de tek başınıza gitmiyormuşsunuz. Bizim aldığımız duyumlar do- dolayısıyla.
Evet evet, beraber yani zaman buldukça vaktimizi beraber değerlendirmeye çalışıyoruz.
Eylül Hanım'ın da bir sahnesi vardı, at sahnesi. Kendisi attan düştü.
Evet, evet, evet.
Ee, ata binmeyi de bu arada çok iyi biliyormuş kendisi de.
Evet, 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 evet. Çok güzel bir yer.
Aha. Şey de şu, şunu bir alalım. Al abi Okan abi orayı. Aynen. Şeyi de sormak istiyoruz hemen. Ee, özel hayatınızda tabii ki de zaman ayıramıyorsunuz çok fazla, biliyoruz. Sadece haftada iki saat görüşebiliyormuşsunuz.
Ya şey oluyor işte, e, sınırlı bir vaktimiz olduğu için onu daha böyle değerli, daha güzel şekilde değerlendirip hani e, zaten ikimiz de aynı sektörde olduğumuz için birbirimize sürekli anlayış gösterip hani biliyoruz yani ikimiz daha birbirimizi anladığımız için e, o kısıtlı vakti güzel şekilde de- değerlendirmeye çalışıyoruz.
Sizin Sudoku'yla aranız nasıl?
Yok, bende sudoku yok. <laughs> Sudoku yok.
Ya kendisi globalde on altıncı ya da on sekizinci sıraya kadar ulaşmış. Ee, öyle de bir dünya rekoru kırmış. Buradan tebrik etmek ister misiniz?
Evet, evet. Evet, tabii ki tebrik ediyorum. Her gün tebrik ediyorum zaten. <laughs>
Sizin yanınızda da çözüyor mu Sudoku mesela?
Ya çok fazla yapmıyor. Tabii ki birbirimizle vakit geçiriyoruz ama öyle bazen bir bakıyorum yani daldığı oluyor bazen.
Ha.
Bak baktığı oluyor.
Onun dışında hedefleri soralım mesela. Çok genç bir oyuncusun ve inanılmaz derecede yıldızın parlak ve çok büyük bir hayran kitlesine sahipsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İlerisi için düşüncelerin var mı?
Ya ilerisi için tabii ki de e, güzel planlarım, güzel hedeflerim var.
Hı hı.
E, ben birazcık da hani önümdekine odaklanıp hani önümdekinden sonra diğerine odaklan. Ama tabii ki gen-, gene, e, genel bir planlarım, hedeflerim var. Ama şu andaki hedefim e, elimdeki projeyi çok güzel bir şekilde oynayıp elimdeki karakteri çok güzel bir şekilde canlandırmayı istiyorum.
Ha.
Hedefim bu.
Ya biz mesela Aslan Güner'le e, konuştuk. Çok profesyonel ve çok iyi bir oyuncu kendisi. Role hazırlanırken rolden çıkamadığını, bazen set aralarında bile o rolde devam ettirdiğini söylüyor. Sen peki role hazırlanırken veya rolde kalmak için ekstra bir e, te- tekniğin veya metodun var mı? Bu seni yoruyor mu daha?
Ya şöyle, Bizim bu işimiz çok dram yüklü, çok ağır bir e, senaryosu olduğu için e, tabii ki de şu anki bu süreç e, benim için çok ağır geçiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, karaktere e, iyi bir şekilde hazırlanmak için sette bunun e, yani sette bunu daha rahat bir şekilde, daha konforlu bir şekilde oynayabilmek için şu anda çok yoğun bir şekilde çalışıyorum aslında.
Hı hı.
E, yani bazen oluyor ya. Hani çok ağır sahneler, hani sonuçta ağlamaklı işte o falan çok zor sahnelerde etkisi üzerinde kalıyor ama tabii ki bir yerde kopmak gerekiyor.
Peki o zaman son olarak e, hedefler ve hayallerden bahsettik. Çok güzel giden bir ilişkin var. E, ondan nasıl konuştuk. Ama finalde bütün magazin camiasının çok merak ettiği bir soru var.
Nedir?
Genç yaştasınız ama evlilik var mı planlarda?
Yok, şu anda öyle bir planımız yok.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sağ olun.